al. Arabayla... Mert geç sen de <laughs> ol. Kardeşim, kardeşim. <laughs> Elif, sen de geç oradan da Geç oradan da sen de. şey öyle. Artık Çocuklar zaten alıyorlar. Daha gelin olacak, onlar gidince okay, okay. tamam, şey şey, şey, orada okay, okay. tamam, bir şey falan diye. Ne oldu bir şey. Yapabilirim. Yapabilirim.